Yoksa bu iksiri mi içtin Aren? Cadı teyzeden öğrendiğim bu mükemmel iksirle Piggy Face'ten sonsuza kadar kurtulabilirim. Harika bir büyü olacak. Piggy Face puf diye uçup gidecek uzaklara. Dökelim bunu.
Uh-oh.
Biraz da bundan. Hmm. Bunu da döktük mü tamamdır. Wow. İksirim mükemmel oldu. İşe yarayacağına eminim. Yaşlı cadı teyze asla yanılmaz. Ne güzel bir formül öğrettin bana yaşlı cadı teyze. Harika oldu bu iksir. Şimdi camın önüne koyacağım bu iksiri. Çünkü hep camdan giriyor içeriye. Şuraya koyalım ve bekleyelim. İksirim burada beklesin. Mutlaka Piggy Face bugün bize gelecektir.
Çok komik. Karnım şişti ya. Karnım çok şişti, muzu götüreyim. Annem nerede acaba? Anne. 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 Uzanayım bari. Aa, o ne?
No, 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 no.
Çok güzel kokuyor. İşte suyumu yapacağım. Tadına bakayım. Güzelmiş tadı. Beğendim.
Piggy Face geldi mi acaba? Bir bakayım. İnşallah gelmiştir. Aren ne yapıyorsun burada? Ben de Piggy Face'i bekliyordum. Aren? Aren sana ne oldu? Aren ne oldu sana? Anneciğim ne oldu? Yoksa bu iksiri mi içtin Aren?
Evet.
Hii, Aren Piggy Face'e dönüşmüşsün. Neden içtin? Ben bunu Piggy Face yok etmek için yapmıştım. İnanamıyorum sana. Şimdi seni nasıl geri döndüreceğiz? Aren dur, üstüme üstüme gelme, bekle. Kesin. Aa, açtım.
Alo.
Cadı teyze?
Efendim.
Sana bir işim düştü. Lütfen bana yardım et.
Neden yardım edeyim ki?
Cadı teyze çok önemli. Aren'i Piggy Face'e dönüştürdüm ben. Senin verdiğin formül vardı ya, Piggy Face'i yok edecektim.
Oo, demek işe yaramış. <laughs>
Ama Piggy Face'i yok etmek için kullanacaktım ben onu. Aren'i Piggy Face yapmak istemiyordum. Lütfen bana yardım et. Cadı teyze lütfen, ilk defa sana işim düştü lütfen. İşte yaşlı cadı teyzenin verdiği panzehiri hazırladım. İnşallah işe yarar ve oğlum geri gelir. Piggy Face gitsin lütfen artık. İçine cadı teyzenin söylediği her şeyi attım. Yüzüne nasıl yapıştıracağım bunu bilmiyorum. Yüzüne yapıştırman gerekiyor dedi. İşte orada Piggy Face. Oğlum ne olur geri gel. Bunu nasıl yüzüne yapıştıracağım bilmiyorum. Ama yapmak zorundayım. Başarmalıyım. Yavaşça yanına yaklaşayım. Piggy Face. Sana çok güzel bir mama getirdim. Yemek ister misin? Ay dur yavaş ama yavaş. Nasıl yapıştıracağım yüzüne? Ay almaya çalışıyor. Dur dur dur. Hazırım, yapabilirim. Aa, aa, olmuyor olmuyor ay, olmuyor. Başaramadım. Dur yapacağım. Aa, dur olmuyor. Aldı mı? Ay geri döndü. Nasıl başaracağım ya? Daha fazla gerekiyor galiba. Bir, iki, üç.
Aa, oluyor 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 oluyor. Ay geri döndü. Geri döndü, bir türlü yapamadım. Bu sefer başaracağım. Bu son hadi. Yapabilirsin Işıl. Yapabilirsin.
Aa.
Al bakalım. İşte oldu. Aren geri geldin. Aren aşkım geri geldin. <laughs> Bakayım bir tipine.
Ay bu ne böyle ya?
Az önce sen Piggy Face'sin, haberin var mı?
Ne peki?
Sihirli iksir içmişsin Aren. Ama cadı teyzenin panzehri sayesinde başardın. Aren geri geldi. Sevdin mi bunu?
Hı hı.
Aren içinde kurbağa bacağı var ya, ne yapıyorsun sen? Ay Aren dur, kurbağa bacağı var içinde, yeme. Ay Aren ne yapıyorsun? Aren dur, kurbağa bacağı var diyorum Aren, yeme, bırak Aren bırak. Çok güzel uyumuşum ya. Oh, Aren de uyandırmamış beni. Aren niye uyandırmadın beni? Kalkayım artık ya, saat kaç oldu? Anneciğim niye uyandırmadın ya beni? Saat geç olmuş. Oh, sen ne yapıyorsun, dışarı mı bakıyorsun? Sıkıldın mı ben uyurken, o yüzden mi? Anneciğim niye konuşmuyorsun benimle, ne oldu? Aren. Niye konuşmuyorsun anneciğim, küstün mü uyudum diye? Aren hıçkırık mı tuttu? Anneciğim konuşsana. Hey. Ne yapıyorsun öyle ya ayaklarınla? Konuşsana. Oğlum baksana. Aren? Aren? Aren bana bir daha baksana, ne oldu sana? Göremiyorum ya yüzünü, gözüme güneş geldi. Aren ne oldu ya öyle güneşte? Aren? Yüzüne ne oldu? Aren ne yapıyorsun öyle? Aren beni korkutuyorsun. Aren bu hal ne? Ne oldu yavrum sana? Ne yapıyorsun öyle? Üstüme üstüme niye geliyorsun? Aren sen vampir mi oldun yoksa vampirlere benziyorsun? Aren ne oluyor ya? Ay sıkıştım köşeye, nasıl kaçacağım? Ay şuradan dur, koltuğu ittirip kaçayım mı? Aren! Aren dur yavaş. Aren ne oluyor? Aren! Aren, Aren seni bu hale... Aren dur! Seni bu hale kim getirdi?
Ya da teyze.
Cadı teyze mi yaptı? Aren vampir olmuşsun, git. Aren sakın ısırma anneni, sakın ısırma. Oğlum ben senin annenim. Sakın ısırma, ben senin annenim. Aren lütfen. Aren ne olur yapma. Anneciğim ben ikimiz de kurtarmam lazım. O yüzden beni ısırma ne olur Aren. Ben seni... Aren ısırma Aren. Aa, aa, ısırdı. Ne gülüyorsun bir de? Aren ısırdın beni, şimdi vampir mi olacağım? Olmadım. Olacağım mı? Hani bir şey olmadı.
Sonra
Sonra mı olur? Hayır canım, olsaydı hemen olurdu.
biraz.
Hayır hayır ısırma, bir daha ısırma. Aren! Aren yapma. Ah. Hani ya ben vampir falan olmuyorum. Aren, Aren niye ısırıp duruyorsun ya elimi? Olmuyorum işte, ısrar etme. Niye ısrar ediyorsun? Bırak ya. Aren yoksa sen beni mi kandırıyorsun ya? Vampir falan olmadın mı?
Ben de.
Aren sen vampir falan olmadın mı?
Hı.
Aren suratını sen mi yaptın böyle? Bu halde kendi kendine sen mi getirdin ben uyurken?
Hı.
Ne sürdün anneciğim yüzüne bakayım bir? Aren beni korkuttun ya.
Gel.
Benim makyaj malzemelerimi mi kullandın?
Ben şimdi sana göstereceğim. Gel buraya. Gel. Gel. Sen nasıl beni korkutursun? Gel buraya gel. Beni korkutma bir daha dememiş miydim sana? Beni korkutma dememiş miydim? Şimdi gıdıklayayım da gör. Gıdı gıdı yapayım da gör seni.
Camdan girdim. Tavşan hasta. Aldanırım.
Oh çok yoruldum ya. Bütün gün temizlik yaptım. Çok yoruldum gerçekten. Oturayım biraz meyve falan yiyeyim. Aren nerelerde acaba? Sesi çıkmadığına göre kesin bir yerleri karıştırıyor. Oh Aren nerelerdesin anneciğim? Gel meyve yiyelim. O tıkırtı nereden geliyor ya? Bir tıkırtı var. Allah Allah, dışarıdan mı geliyor? Aren hadi gelsene, meyve yiyeceğiz. Nereden geliyor ya bu ses? Aren sen misin? Aren. Nereden geliyor? Şuradan, koltuğun oradan mı geliyor? Şuradan mı? Yok, burada hiçbir şey yok. Allah Allah. Dışarıdan mı? Masanın oradan mı geliyor? Buradan geliyor galiba. Yok, kesildi. Aa, bu da ne? Bir vampir. Vampir gelmiş evimize. Nasıl geldin sen? Bana doğru geliyor. Sen nereden geldin evimize? Hey! Nereden geldin? Nereden buldun burayı?
Camdan girdim.
Camdan mı girdin? Uçuyor musun sen yarasa gibi? Ay zıplıyor. Zıplayarak mı geldin? Oo, o kadar yüksek. Ay üstüme üstüme gelme. Sen nesin, bir vampir misin?
Abi.
Ha, ben de yedim değil mi? Ben de yedim. Aren. Ben seni tanıdım. Ben o numarayı bir kere yerim. Seni şımarık seni. Gel buraya gel gel. Yaramaz seni gel. Gel buraya gel, kaçma gel. Gel buraya. Gel. Gel buraya.